Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok beğeneceğiniz bir yemek tarifi vermek istiyorum. Ben bugün kendi mutfağım değil, kuzenimin mutfağına geldim. Yani şehirdeyim, köyde değilim. Ve biz çok acıktık. Dediler ki bana Taha Şef ne yapabilirsin diye. Ben dedim ki sizlere yani bayılacağınız bir tarifle geldim. Efsane bir tarif. Fırında beşamel soslu patates tarifiyle geldim. Tarifi geçmeden önce buraya Instagram yemek sayfamı ekliyorum. Instagram yemek sayfam Taha Duymaz. Orada çok aktifim. Oradan beni takip ederseniz çok sevinirim. Videonun altındaki açıklama kısmına tarif ekleyeceğim. Evet, benim burada üç adet patatesim var. iki yemek kaşığı sıvı yağım ve tuzum var. Patateslerimi aldım. Şöyle doğrayacağım. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Nasıl doğradınız? Yani ister kalın ister ince doğrayın, hiç fark etmez. Patateslerimizi doğruyoruz. Şöyle bıçak bana göre çok küçük ama daha güzel. Yani daha iyi kullanabiliyorum diye düşünüyorum. Üçüncü patatesimi de doğruyorum. Zaten fırına vereceğimiz için patatesler pişecektir. Zaten ilk patatesleri pişireceğiz. Ondan sonra üzerine bir sos hazırlayacağız. Şöyle doğradığım patatesleri bir borcamın içine alıyorum. Ben küçük bir borcam kullanacağım. Çünkü yani kalsın dolapta kalsın bozulsun istemiyorum. Bu arada arkadaşlarım falan diyette oldukları için fazla da yemek yemiyorlar. O yüzden de olabilir. Üzerine yeteri kadar tuz ekliyorum. Biraz tuz ekledikten sonra iki yemek kaşığı sıvı yağla beraber şöyle bir elimle ovalayacağım. Şimdi patateslerimizi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına gönderiyorum. Beşamel sosunun yapılışına geçiyoruz. Benim burada bir yemek kaşığı tereyağım. Aslında bir yemek kaşığı dolu dolu kullanıyorum. Normalde tereyağını seven bir insanım. Ama o kadar sıcak ki havadan artık bunaldım. Ve canım hiç yağlı bir şey istemediği için yağ miktarını azaltabilirsiniz. Hani ben de kilo almak amaçlı koyuyorum. Yoksa ben yağsız yapardım. Burada da bir buçuk yemek kaşığı unum var. Çok mutluyum şu anda. Bir buçuk su bardağı sütüm var. Yarım çay kaşığı karabiberim var. Yarım çay kaşığı tuzum var. Karabiberli tuzu ister çoğaltabilirsiniz, ister azaltabilirsiniz. Ee, annem yemeyecek, yemeyeceği için, çünkü annem köyde, ben uzakta olduğum için tuz ekliyorum. Normalde biliyorsunuz ben tuzu çok az miktarda ekleyen bir insanım. Annem rahatsız olduğu için. Küçük bir tenceremi ocağa aldım.
Üzerine bir o söylediğim bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Git be, gitmiyor. Şu an ekledim. Of ya, sinirim bozuldu. Çevirdim yanlışlıkla. <laughs> Of ya, sinirim bozuldu. Tereyağının erimesini bekliyoruz. Kısık ateşte tereyağımızı erittik. Eriyen tereyağımızın üzerine bir buçuk yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Evet, şimdi tel çırpıcı yardımıyla sütümüzü yavaş yavaş ekliyoruz. Sütümüzü yavaş yavaş ekliyorum. Topak kalmaması için şu şekilde dikkatli bir şekilde ekliyorum. Kaynamaya başlayan beşamel sosumuzu ocaktan alıyorum. Beşamel sosumuzun içine karabiberle tuzumuzu ekliyorum. Tekrardan karıştırmaya başlıyorum. Beşamel sosumuz hazır. Evet, beşamel sosumuzu tam tamına bir on beş dakika iki yüz derecede olan patatesimizin üzerine döküyorum. Patatesim şöyle yumuşak. Yumuşak olduğu zaman fırından çıkardım. Yani ne bileyim yani lokum kıvamı olması lazım patatesimiz. Ondan sonra da işte beşamel sosu patatesin üzerine ekliyorum. Bunlar da son aşamamız. Eğer beşamel sosu baktınız çok koyu oldu, İçine yarım çay bardağı süt koyabilirsiniz ama süt koyarsanız kaynatmanıza gerek yok. Direkt sütü koyun ve çırpın, böyle kıvam verin. Ondan sonra beşamel sosunu böyle her yere gelecek şekilde gezdiriyorum. Gezdir, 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 gezdir. Şimdi üzerine kaşar peynirini ekliyoruz. İsteğe bağlı ekleyebilirsiniz. İsterseniz eklemeyin ya da az miktarda ekleyin ama eklerseniz görüntüsü daha güzel olur. Sunum açısından insanlar wow ne almış derler yani.
Biraz saçmaladım gibi ama o da biraz yani biraz saçmalamaktan bir şey olmaz. Her neyse. Ekledim, ekledim, ekledim. Şimdi tekrardan ben bunu peynirler eriyip kızarana kadar fırında bekleteceğim. Yani bir beş dakika falan peynirler eriyip kızarır diye düşünüyorum. Ekliyorum. Yemeğimizi fırından çıkardım. Üzeri kızardığında fırından aldım. Üzerine doğradığım ince ince maydanozları ekledim. Şu anda servis kısmına geçiyorum. Dilediğiniz şekilde kesip servis edebilirsiniz. Servis edip geleceğim ben. Şimdi dilimleme kısmına geçiyoruz. Deminden beri biraz uğraştık. Telefon biraz sıkıntı yarattı bize. Biraz geç kalmış olabiliriz. Dilimliyorum, dilimliyorum, <laughs> dilimliyorum diye artık saatler dilimliyorum diyorum. Şöyle ben bir dilimini alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dilimini ekliyorum. Oturarak yapmak gerçekten çok zormuş arkadaşlar. Ben masanın üstünde oturuyorum çünkü ayağa kalkarsam e, boyum yetmeyecek çünkü çok uzunum. Yemeğimiz hazır. Şimdi son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Biraz yakından çek kardeşim. Şöyle ben kıvamını göstereceğim sizlere. Anca fotoğraf falan çektik. Tadına baktık biz mutfakta. Çok güzel olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup video beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız.